Evet, selamünaleyküm herkese, merhabalar sevgili takipçiler, değerli takipçiler. L P G dönüşümlerine tam gaz devam ediyoruz efendim. Şu anda yanımızda Bilecik Bozüyük'ten sevgili Bahadır hocamız var. Bahadır hocamızla uzun zamandır L P G ile ilgili konuşuyorduk. Aracımız Volkswagen Tiguan, şöyle gösterelim, bir dört T S I yüz yirmi iki beygir Cax A motor kodlu bir aracımız. E, kendileri de e, bununla ilgili bayağı bir araştır-, araştırma yapmışlar. Tabii aracın da yakıtı bayağı bir üzüyormuştu. Üzdüğü için bizimle iletişime geçtiler sağ olsunlar. Ee, daha sonra ne yapalım ne yapalım derken Bahadır hocamız hem gaz hem benzin tüketmesin dedi. Bu yüzden e, Cangaz Master D I e, L P G dönüşüm kitini tercih etti. Şu anda da L P G montajımız bitti. Kendisiyle birlikte e, profesyonel yol ve A F R ayarı için testlerimiz için yoldayız. Ortalama şu an yirmi yirmi beş kilometrelik bir test sürüşümüzü geride bıraktık. E, hocam öncelikle hoş geldin diyorum. Seni tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk, hoş bulduk. E, adım Bahadır Çetintaş, Bozüyük'ten geliyorum. E, Volkswagen Tiguan aracıma e, uzun araştırmalarım sonucu Merve Otogaz'ı tercih ettim. E, geldim, çok memnun kaldım.
Hı hı.
Arkadaşlar gerçekten işin ehli. Güzel bir şekilde aracımızı yaptılar, teslim ettiler. Hatta ben biraz bugün sürpriz de oldu. Biraz er geçme gelmeme rağmen güzel bir saatte teslim ettiler.
Hı hı.
Şu an A F R ayarlarını yapmak için yollardayız.
Hı hı.
Gerçekten güzel, e, çekinmeden rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Gerçekten e, güzel iş, işçilik var. E, hizmet güzel. Yemeğimizi yedirdiler, çayımızı içirdiler sağ olsunlar. Şimdi işte son ayarları yaptık. Gayet gayet güzel. Arabanın keyfine vardık. E, en azından gaza basabileceğimizi, güzel güzel gidebileceğimizi gördük.
<laughs>
O anlamda güzel oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Gözünüz arkada kalmadan rahat bir şekilde gelebilirsiniz Allah'ın izniyle.
Peki hocam bu Cangaz'a karşı bir ön yargımız var mıydı?
Can gaza karşı tabii insan önce yerli olunca e, diyorsun ki acaba yerli olduğu için sıkıntı yaşar mıyız falan diye, ama gerçekten şu anda hani diğer firmalarla karşılaştırdığımızda, yerli olan firmalarla karşılaştırdığımızda arabanın şu anda kesinlikle gazda mı benzinde mi olduğunu asla anlayamıyorsunuz. Benim o ön yargım, ön yargım çok hafif de olsa vardı ama şu anda hiçbir ön yargım yok.
Performans çok güzel özellikle değil mi hocam? Yani benzin ibresinin düşmediğini <laughs>
Görünce insan tabii ki daha da rahat ediyor yani.
bir rahatlama geldi değil mi hocam?
Aynen öyle. Özellikle şimdi deminden beri biraz basa bas da gittik. Yani basıp basıp da benzinin yerinde kaldığını görünce insanın gerçekten çok hoşuna gidiyor.
Evet.
Herkese tavsiye ediyorum. Özellikle Volkswagen aracı olan varsa ve ondan sonra da özellikle e, can gaz taktırmayı isteyen arkadaşlarım.
Allah razı olsun hocam. Yanaşalım hocam, buradan döneceğiz.
Hı hı.
İnşallah güle güle kullanın hocam.
Özellikle bekliyoruz inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Yürüyelim biraz daha. Şu araçlar var, çıktığı noktadan döneceğiz.
Eyvallah. Tamamdır.
Evet sevgili izleyenler, Bahadır hocamızın da görüşlerini aldık. Burası Kütahya bölgede en iyilerin tercihi Merve Otogaz. Bizi tercih ettiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Takip etmeye devam edin diyoruz. Kendinize iyi bakın.